Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kardeşim Elvin'in oyuncağı Tosbik ile birlikte Tosbaa oyunu oynayacağız. Niloya ve Tosbik'in eşyalarını bu halının üzerinden toplayacağız ve orada bulunan Niloya'ya götüreceğiz.
Güzel o benim.
Evet, bebeğin adı da Niloya. Buradaki Niloya ve
Üzerinde de var.
Tosbik'in,
Evet, üzerinde de var arkadaşlar.
evet, üzerinde de var arkadaşlar. Bu yeşille belirtilen kısım bizim başlangıç kısmımız.
Evet.
Bitiş kısmını göster Elvin.
Suda bitiş kısmımız.
Evet, orası da bitiş kısmımız. Gel ablacığım. Şimdi biz bu ses butonuna bastığımızda Elvin'le birlikte oyuna başlayacağız. Ve karelere basarak, çizgilere basmadan oyuncakları toplamaya çalışacağız. Hazır mısın peki?
Evet.
1, 2, 3. Düz gittim.
Ben düz gitti.
Düz gittim. Düz gittim.
Düz gitti.
Niloya'nın ayakkabısını aldım.
Sonra
Sağa döndüm. Düz gittim. Düz gittim.
Tesbihini oyuncağını aldım.
Aferin. Sağa döndüm. Sağa dön. Düz gittim.
Tesbihini oyuncağını aldım.
Aferin. Sağa döndüm.
Tesbihini oyuncağını aldım.
Sola döndüm. Düz gittim. Düz gittim.
Tesbihini oyuncağını aldım. Düz gitti.
Ama neyi unutmuşuz ablacığım? Bak bir. Aa, ona nasıl geleceğiz? Dur. Çizgilere basma. Nasıl geleceğiz ona?
Böyle. Böyle.
Düz gittim. Düz gittim. Sola döndüm. Düz gittim. Şimdi ne diyoruz?
Sola döndüm.
Arkaya döndüm.
Ayırlarına yaptım. Aldım.
Şimdi Niloya Tosbik'le
Oturuyor.
Evet, aferin ablacığım sana.